Savunma sanayimiz uluslararası arenada gücümüz olacak. Türkiye'nin güçlü ve bağımsız bir sanayiye sahip olması, ülkemizin dünyada saygı ve güven, ülkede zenginlik ve istihdam kazanmasında büyük rol oynar. Gelişmiş teknolojilere sahip yerli silah sistemleri ve askeri ekipmanlar Türkiye'nin dost ülkelerle işbirliğini güçlendirmesine ve daha etkin bir rol oynamasına yardımcı olur. Biz Türkiye'nin bu alanda yaptığı başarılı çalışmaların arkasındayız. Onları daha da geliştirip büyüterek savunma sanayimizi dünya birinci ligine taşıyacağız. Türkiye İHA ve SİHA teknolojilerinde çok ciddi bir potansiyele sahip. Bunu görüyoruz ve bu çalışmaları sürdürmek için var gücümüzle çalışmaya, bu sektörleri desteklemeye devam edeceğiz. Türkiye'nin savunma sanayi alanında ciddi bir ekonomik darboğaz ve ambargo tehdidiyle karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Bu da çok önemli projelerin hayata geçmesini engelliyor. Bu anlamda iki bin kırk yılına kadar bitirilip envantere girmesi gereken projeler için yaklaşık seksen beş milyar dolar bütçeye ihtiyaç var. Bunu biliyoruz. Biz bu projeleri kalem kalem çalıştık ve kaynakları nasıl yaratacağımızı çözdük. Eksik tüm projeleri hızla ayağa kaldıracağız.